Arkadaşlar merhaba, ben Kripto Ortii. Ethereum'un güncel durumunu inceliyoruz. Ethereum şu anda 4100 dolar bölgesinde. Güçlü bir talep bölgesinde 4020-4030 bölgesine kadar bir düşüş potansiyeli mevcut. Buralar güçlü bir alıcı bölgesi aslında. Bu seviyelerden destek bulup 4200-4300 bölgesini hedeflemek isteyebilir. Bugün piyasa çok sert bir satıcıyla karşı karşıya kaldı. 4400 bölgesinden 4070 bölgesine kadar düştü Ethereum, %7'lik bir kayıp. Bugün Trump piyasaları gerçekten yordu, bitirdi, ezdi, kül etti. Bitcoin de zaten 117.700 bölgesinde bir destek arayışında. Piyasalar aslında şu an tamam mı, devam mı karar bölgesinde. Ethereum henüz rallisini gerçekleştirmedi. Ethereum'dan bir 5300-5500 seviyesine doğru bir yükseliş görmek istiyor piyasalar. Bu kadar risk ödül oranı yüksek bir piyasada gerçekten bu hareketlerin olması hiç hoşnut etmiyor insanları. Ethereum Ağustos ayından beri bir bölgeye hapsolmuş durumda. Bu bölgeyi aşağı doğru kırar gibi yaptı. Burada likidite avlarını gerçekleştirdi ve tekrardan yukarıyı denedi. Bu seviyeden aldığı redle birlikte bir alt destek olan 4100 bölgesine kadar geri çekilme yaşadı. Piyasalar şu anda güçlü bir destekte. Bu desteğin kırılması senaryosunda 3700 dolarlar gündeme gelebilir. Tabi böyle bir senaryoda trendin bozulduğunu desteklemiş olmaz bize. 3800 bölgesinin altında bir likidite avı gerçekleştirmek isteyebilir. Piyasaları gerçekten dışarı itip, bütün küçük oyuncuları dışarı itip ondan sonra 5500 yükselişini belki bize göstermek isteyebilirler. USDT dominansımız da 4.50 bölgesinde şu anda. Buradan red yeme olasılığı yüksek. Fakat bu seviyenin kırılımıyla birlikte stop olmakta fayda var arkadaşlar. 3800 bölgesine kadar bir düşüşle karşı karşıya kalabiliriz. Trump bugün piyasaları yok etti desek yeridir. Kısa vadede bu desteği önemseyeceğiz arkadaşlar. 4030 bölgesinin altında kapanışları görmek istemeyiz. Karşımıza çıkabilecek ilk güçlü desteklerden birisi 4273 bölgesi. Bu bölgenin kazanımıyla birlikte kıramadığı direncini tekrardan test etmek için 4700 bölgesine kadar yükseliş gösterebilir bize. Bu seviyeleri takip etmekte fayda var arkadaşlar. Piyasaları birlikte incelemeye devam ediyoruz. Videoyu beğendiyseniz beğeni atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.